Herkese merhabalar. İstanbul Üniversitesi AUZEF Sosyoloji Bölümü video derslerinin ünitelerini okumaya devam ediyorum. Şimdi dersimiz siyaset sosyolojisi. Siyaset sosyolojisinin vize dönemini okumuştum. Sıra final döneminde. Final için hazırlanıyoruz. Final için hazırlanırken bilin ki vize bölümünden de sorular var. İlk bu videoya geldinizse 7-14 videoları mutlaka izleyin ama 1 8-14 izleyin. 1-7 ünitelerde de sorular çıkıyor. Bunu da bilin isterim. Yüksek not almak istiyorsanız 14 üniteyi de dinlemelisiniz. Şimdi siyaset sosyolojisinin Word belgemi açıyorum. Önce soruları cevaplayacağız. Sonrasında da soruların akabinde de üniteyi okuyacağız. Siyaset Sosyolojisi 8. ünite, konumuz sömürgecilik. Soru 1. Sömürgecilik ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Biz hepsini okuyalım çünkü doğruları bilmemiz gerekiyor. Sömürgecilik dönemi 15. yüzyıl sonundan 2. Dünya Savaşı'nın sonuna kadar uzanır. Günümüzde eski sömürgelerle merkez ülkeler arasında bir tür yeni sömürgecilik ilişkisi olduğundan söz edilmektedir. İkinci Dünya Savaşı'na kadar uzanıyor ama şimdiki sömürgecilik sistemi de yeni bir sömürgecilik sistemi, yok değil. Birçok sömürge ülkesi Birinci Dünya Savaşı'ndan İkinci Dünya Savaşı sonrasına kadar olan dönemde bağımsızlıklarını ilan etmiştir. Diğer doğrusu sömürge ülkelerin yerlileri zulüm ve baskıların yanı sıra sömürgeci ülkelerden gelen hastalıklarla da mücadele etmişlerdir. Çok kısa sürede 200 binden 20 bini, bir hatırlamıyorum sayıyı ama şimdi okurken göreceğiz. Cevabımız bizim bu yanlış. Geliyorum sömürgeciliği merkeze alan çözümlemelerle alakalı ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Doğruyu okuyalım. Edward Said'in 1978 yılında yayınlanan Oryantalizm başlıklı çalışması sosyal bilimlerde çığır açmış. Oryantalizm Edward Said'e ait. Diğerlerini okumuyoruz, onlar yanlış çünkü. Kafamız karışmasın. Biraz aşağı indireyim. Belki fotoğrafım, kendi görüntüm kapatıyor olabilir.
Kapitalizmi artı değerin patron tarafından işçiden alınması değil, dünya ekonomisinin bütünün artı değerine merkez bölgeler aracılığıyla el konulması olarak gören ve kapitalizmin başından itibaren bir dünya ekonomisi sistemi olduğunu savunan sosyal bilimci aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu sosyal bilimci kim bakalım? Immanuel Wallerstein. Dördüncü soru, Savaşın Afrika Kökleri makalesi ile ırkçılık düşüncesinin Avrupa emperyalizminin önemli bileşkelerinden biri olduğunu gösteren Amerikalı sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? William Edward Burghardt Du Bois. Bu derslerde sadece Du Bois olarak geçiyor. Burada uzun ismini vermişler. Soru 5. Keşifler çağıyla birlikte başlayan sömürgecilik dönemindeki Avrupa'nın zihniyet tarihini gösteren Hüzünlü Dönenceler kitabı Claude Levi Strauss'a ait. Aşağıdaki ifadelerden hangisinin Edward Said'in analizlerine göre yanlıştır? Şimdi doğruları okuyalım. Sarıyı biraz yukarı atayım. <laughs> Gözümüze batmasın, dikkatimizi dağıtmasın. Ülkelerin doğu ve batı ayrıştırılması aynı kategorilere konulan ülkelerin çeşitliliğini ve farklılıklarını görmezden gelir. Evet, doğu ülkeleri, batı ülkeleri diye ayrılmış, ayrıştırılmış ve ülkelerin çeşitliliğinin farklılığı görmezden gelinmiş. Bu doğru. Doğu sınıflandırması Avrupalıların sömürgecilik faaliyetlerini meşrulaştırmakta kullandığı bir araç. Evet, bu da doğru. Doğu'yu çünkü sömürgecilikte kullanıyorlar. Doğu-Batı ayrımı aynı zamanda Doğu'nun egzotik ve uygarlaşmamış olarak tarif edilmesini de beraberinde getirir. Sömürgecilik zihniyetinin arkasında sömürdükleri topraklara uygarlık götürdükleri düşüncesi vardır ve yanlış olan da budur. Doğu-Batı ayrımı keyfi bir ayrımdan çok tarihsel süreçlerin yol açtığı kaçınılmaz bir kategorizasyondur. Zaten A şıkkıyla E şıkkı birbiriyle çelişiyor diye düşünebiliriz. 7. soruya geldik. Said, Doğulular hakkında var olan kalıp yargılardan bahseder. Aşağıdaki hangi seçenekler bahsedilen stereotipleri içerir? Bunlar kadınları eve hapsedilmiştir.
Despotluğa ve aşiretlere dayanan bir toplumsal siyasal yapıları vardır. Örgütlenmeleri beceremezler. Erkekleri cinsel açıdan yetersiz ve zayıftır. Bu tersi, bunu burada şimdiden söyleyeyim size, o yüzden o yok. Diğer üçü var. 1, 2 ve 3 burada. Halbuki erkekler cinsel açıdan kendini çok güçlü hissediyor. 8. soruya geldik. Emperyalizmi aynı zamanda bir kontrol projesi olarak gören ve Avrupa merkezcilik eleştirilerini çalışmalarının temelini alan teori aşağıdakilerden hangisidir? Bu postkolonyal teori. 9. soru. Edward Said hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Söylenenleri okuyalım. Kaleme aldığı Oryantalizm adlı çalışmasıyla çığır açmıştır. Doğru. Doğu-Batı ayrımının sömürgeci düşüncenin temelinde yattığını düşünür. Evet, Batı Doğu'yu sömürge olarak kullandığı için böyle bir bölüm ayrım yapılmış. Fransız filozof Michel Foucault'un çalışmalarından etkilenmiş. Evet, Edward Said, Michael ya da Foucault'un çalışmalarından etkilenmiş. Oryantal olarak adlandırılan büyük coğrafyada çalışan araştırmacıların hepsine birden bu şekilde toptan bir adlandırma yapılmış ve bunun bu şekilde kabul görmüş olmasının yapısal bir sorunun göstergesi olduğunu savunur. Yanlış olan A şıkkıydı. Onu da yine yanlış ama okuyalım. Doğulular hakkındaki kalıp yargıların sistematik bilgi olarak kabul görmemiş oldukları kanısındadır. Böyle bir şey yok. 10. soru. Sömürgeciliği inceleyen yaklaşımlar hakkında aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Doğruları okuyalım. Amerikalı sosyolog V.E.B. Du Bois, Du Bois diyor söylüyorum ben. Du Bois de olabilir, bilmiyorum. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden birinin Afrika'nın kaynaklarının paylaşımı olduğunu öne sürmüştür. Bu doğru. Du Bois'e göre emperyalizmin en büyük suçlarından biri kapitalist iktisadi sistemlerin çıkarı için yerli halkların emeğini sömürmekti. Bu da doğru. Postkolonyal teorinin en önemli katkılarından biri de sosyal bilimlerde Avrupa'yı esas alarak geliştirilen teorilerin diğerlerini görmezden geldiğini ortaya koymasıdır.
Bir diğeri Eisenstadt eserlerinde emperyal rejimleri sosyal toplumsal oluşumların tarihsel kategorilerinden biri olarak değerlendirmiştir. Yanlış olan Avrupa merkezcilik eleştirisini ilk kullanan kişi Edward Said değil. Ve ünitemizi okumaya geçiyoruz. 8. ünite siyaset sosyolojisi dersi, konumuz sömürgecilik. Kameramı kapatıyorum. Yazılar kaybolmasın. <clears throat> İşitme engelli kardeşlerimiz de okuyabilsin. Görme engelli kardeşlerimiz de işitebilsin diye olduğu gibi okuyorum. Birlikte düşünelim. Sömürgecilikte kapitalist modernleşme arasında nasıl bir ilişki vardır? Sömürgecilikle kapitalist modernleşme arasında nasıl bir ilişki vardır? Wallerstein dünya ekonomisi bağlamında kapitalizmi nasıl tanımlamaktadır? Edward Said'in oryantalizm eleştirisinin dayanakları nelerdir? Bunları göreceğiz. Başlamadan önce. Bu bölümde sömürgecilik konu edilirken postkolonyal çalışmalar ve Avrupa merkezcilik tartışılacak. Sömürgecilik ve Avrupa. 16. yüzyılda insanlığın karşı karşıya bulunduğu ikilemlerin mutlak kuşatıcı ve çıkış yolu bırakmayan niteliklerini kavrayabilmek için bazı olayları anımsamak gerekir. 1492 yılında Hispanyola'da yerlilerin sayısı yaklaşık 100 bin civarındaydı. Bugünkü Haiti ve Santo Domingo bölgesi. 100 yıl sonra ise çiçek hastalığı ve saldırılardan da çok Avrupa uygarlığının iğrençliğinden, nefretten öle öle 200 yerli kalmış, bakın ne kadar şey sorun. Şimdi burayı 1492'de 100 bin kişi var ama sonra 200 kişi kalıyor. Sömürgecilerse buraya heyet üzerine heyet gönderip onları tanımaya çalışıyorlardı. Bunlar gerçekten insan mıydılar? Kaybolmuş İsrail kavminin çocukları olabilir miydi? Fil sırtında gelmiş Moğollar mı? Yoksa birkaç yüzyıl önce Prens Modok'un getirdiği İskoçyalılar mı? Hep pagan mıydılar? Yoksa Aziz Thomas tarafından vaftiz edilmiş ve sonra tekrar putperestliğe mi dönmüşlerdi? Onların şeytansı yaratıklar ya da hayvanlar değil, insan olduklarından bile emin değildiler. Las Casas'ın zorla çalıştırmayı ortadan kaldırmak için sarf ettiği çabalar karşısında sömürgeciler kızgınlıktan çok şaşkınlık duyuyorlardı. Nasıl yani? Yük taşıyan hayvanları dahi kullanmamız yasaklanıyor mu?
Antropoloji tarihinin en önemli isimlerinden Claude Lévi-Strauss'un Hüzünlü Dönenceler adlı eserinden alınmış bir bölümdü yukarıdaki. Bunu bilmemiz lazım. Lévi-Strauss'un Hüzünlü Dönenceler adlı eseri var. Bu eserden aldığımız bu bölüm bize keşifler çağıyla birlikte başlayan sömürgecilik döneminin Avrupa'nın zihniyet tarihinde uzun yıllar sürecek olan bir anlayışın ipuçlarını vermektedir. Bu çağ hem o güne kadar bilinen dünyanın sınırlarının genişlemesi açısından hem de insanın dünyadaki yerinin sorgulanması açısından merkezi bir önem taşır. Yani yeni kıtalar, yeni bitki örtülerinin, yeni hayvanların yanı sıra yeni savaş biçimleri, yeni toplum türleri konusunda da soru işaretlerini ve cevaplarını beraberinde getirecektir. Sömürgecilik dönemi 15. yüzyıl sonundan 2. Dünya Savaşı'na kadar uzanır. Bu da soruydu hatırlarsanız. Portekiz, İspanya, Fransa, İngiltere gibi Avrupa ülkelerinin Asya, Afrika ve Amerika'daki sömürgeleri Birinci Dünya Savaşı'ndan İkinci Dünya Savaşı sonrasına kadar olan dönemde bağımsızlıklarını ilan etmişler. Bunu ederlerken de ne sıkıntılar yaşadıklarını onlar biliyorlar. Günümüzde eski sömürgelerle merkez ülkeler arasındaki eşitlik, ekonomik ve güç ilişkilerinden kaynaklanan bir tür yeni sömürgecilikten söz edilmektedir. Julia Adams ve arkadaşları toplumsal teori, modernlik ve tarihsel sosyoloji arasındaki ilişkileri inceledikleri makalelerinde emperyalizm ve sömürgeciliğin farklı biçimlerinin ve süreçlerinin incelenmesi konusunda tarihsel sosyolojide bir canlanmaya dikkat çekmektedirler. Bu zamana kadar daha çok tarihçilerin ve uluslararası ilişkiler disiplininin ilgi alanında olan bu çalışmalar günümüzde sosyologlar tarafından da gerçekleştirilmektedir. Özellikle Edward Said'in 1978 yılında yayınlanan Oryantalizm başlıklı çığır açan çalışması ve aynı yıllarda sosyal bilimlerde kültürel turn yani kültürün dönüşü olarak nitelenen kültürü tartışmaların merkezine taşıyan eğilimle birlikte özel bir önem taşımaktadır. Bu açıdan emperyalizmi sadece iktisadi sömürü boyutuyla değil, kültürel ilişkiler ve etkiler açısından da ele alan çalışmalar ortaya çıkmaya başladı. Bu da önemli. Sadece iktisadi sömürü boyutuyla değil, kültürel ilişkiler açısından da çalışmalar ortaya çıktı. Burada başka bir dönüm noktası da postkolonyal çalışmalar başlığı altında sömürgecilik sonrası bağımsızlığını kazanan ülkelerde, özellikle Hindistan'daki tarihçilerin çalışmaları oldu. Artık emperyalizmin kültürel etkileri sadece kapitalist modernleşmenin mantığının yaygınlaştırılması ve dayatılması olarak değil, bir kültürel kontrol projesi olarak da ele alınmaya başlanıyordu. Bir diğer gelişme de emperyalizmi kapitalizm anlatısının içinde eritmeden mağdur olanların, yani tarihsel anlamda bastırılmış, sözü duyulmamış olanların toplumsal durumlarını, kültürel etkinliklerini bir tür aşağıdan tarih yaklaşımının canlandırılması oldu. Burada aşağıdan tarihle kastedilen o zamana kadar yazılı kaynaklara bağlı olan tarihin yazı çoğunlukla resmi kaynakların, kayıtların, otoritenin, devletin aracı olduğundan kaydetmediği toplumsal grupların, durumların tarihini yapmaktır. Yani hakim konumda bulunanların, yukarıdakilerin değil, aşağıdakilerin, tahakküm altında bulunanların tarihini yazmak. Bir başka önemli yaklaşım da Said'in Oryantalizm adlı eserinde olduğu gibi bu zamana kadar sömürge ilişkilerini anlamak için kullanılan bilimsel kategorilerin sorgulanması oldu. Bu bilimsel kategorilerin eleştiriye tabi tutulması nesnel bilgi üretme kapasitelerinin sağlanması açısından önemliydi. Oryantalizm, Doğu-Batı kategorilerinin sorgulanması. Edward Said'in kültürel çalışmalar alanı içinde büyük öneme sahip olan bu çalışması Avrupalıların sömürgecilik faaliyetleri sırasında karşılaştıkları diğer halkları Doğu, kendilerini de onlardan farklılıkları aracılığıyla Batı olarak tanımladıkları ve bu şekilde dünyayı ikiye ayırdıkları fikrinden yola çıkar. Bu ayrım aynı zamanda Doğu'nun egzotik ve uygarlaşmamış olarak tarif edilmesini de beraberinde getirir. Bu bir anlamda keyifli bir ayrımdır. Çünkü Doğu başlığı altında toplanan halklar birbirinden çok farklı ve çok çeşitlidir. Aynı şey Batı için de geçerlidir. Ama bu ayrımları görünmez kılan bu büyük ayrım Avrupalılara bu uygarlaşmamış halklara uygarlık götürdükleri fikri aracılığıyla sömürgeciliği haklı gösterme ve meşru kılma zemini sağlar.
Said'e göre oryantalizm, aşina, tanıdık olan Avrupa, biz, Batı ile tuhaf, farklı olan Doğu, Şark, onlar arasındaki farkın altını çizen bir siyasi gerçeklik algısıdır. Oryantalizm kavramını yaratan Edward Said değildir. Orta Doğu ve Arap ülkelerinde ve Doğu Asya'da çalışan uzmanlar için zaten kullanılan bir terimdir. Said'e göre bu kadar büyük ve farklı bir coğrafyada çalışan araştırmacıların hepsine birden bu şekilde toptan bir adlandırma yapılmış ve bunun bu şekilde kabul görmüş olması zaten yapısal bir sorunun göstergesidir. Doğulular hakkındaki stereotipler yani kalıp yargılar bellidir. Despotluğa ve aşiretlere dayanan bir toplumsal siyasal yapıları vardır. Güvenilmezdirler. Çok karmaşık soyutlamalar yapabilirler ama somut, pratik, ayrıntılı örgütlemeleri beceremezler. Kadınları evlere hapsedilmiş, erkekleri de cinsel olarak zapt edilemez durumdadırlar. Bu da bir soruydu. Bunu işaretleyelim mi? Said şu soruyu sorar. Peki bu despotik, mistik, sapkın doğulu nerededir? Gerçekte yaşamakta mıdır? Said'in cevabı bunun özellikle 18. yüzyıldan itibaren Avrupa düşüncesinde üretilmiş bir mit, bir efsane olduğudur. Said bunun bir söylem olarak tanımını, çözümlemesini yaparak miti yıkmayı amaçlar. Çünkü bu 200 yıl boyunca sistematik bir bilgi olarak kabul görmüştür. Bunu mümkün kılan şey de bu bölgelerde Avrupa'nın siyasi hakimiyetidir. Bu noktada Said'in yoğun bir biçimde etkilendiği Fransız filozof Michel Foucault'u anmamız gerekir. Michel Foucault. Bunu da soruda vardı zaten hatırlarsanız. Bilginin eşitsiz güç ilişkileri içinde üretildiği düşüncesi, bilgi ile iktidar arasındaki güçlü bağı işaret etmek, Foucault'tan ilhamla üzerinde çalıştığı alanı açmıştır. Avrupa merkezcilik eleştirisi. Postkolonyal teorinin en önemli katkılarından biri de sosyal bilimlerde Avrupa tarihini, deneyimlerini, toplumsal oluşumlarını esas alarak geliştirilen teorilerin diğerlerini görmezden gelmesi ya da ancak bu noktadan yola çıkarak değerlendirebilmesinin sakıncalarına dikkat çekmektedir. Ancak Avrupa merkezcilik eleştirisini ilk kullanan 1970'lerde bağımlılık teorileri üzerine çalışan Mısırlı iktisatçı Samir Amin'dir.
Ancak hatırlamak gerekir ki bu çalışmalardan çok önce de klasik sosyolojik teoride bu konudaki sorunsallaştırmalara rastlanmaktadır. Max Weber ekonomi ve toplumda farklı meşruiyet biçimlerini sınıflandırırken Çin ve İslam coğrafyalarındaki farklı uygarlıkları karşılaştırmalı tarih yöntemiyle gruplandırırken benzer temalara değinmiştir. Marx'ın özellikle İngiliz hakimiyeti altındaki Hindistan hakkındaki gazetecilik çalışmaları ve Kapital'de Engels ile birlikte kapitalizmin ilksel birikim dönemini, yani kapitalizmin ortaya çıkmasına olanak tanıyan ilk sermaye birikiminin nasıl ortaya çıktığı konusundaki incelemeleri bu başlık altında değerlendirilebilir. Amerikalı sosyolog W.E.B. Du Bois de Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden birinin Afrika'nın kaynaklarının paylaşımı olduğunu öne sürdüğü 1915 tarihli makalesi The African Roots of War'da, yani Savaşın Afrika'daki Kökleri. Bunu da işaretleyelim. Irkçılık düşüncesinin Avrupa emperyalizminin önemli bileşkelerinden biri olduğunu ortaya koymuştur. Du Bois'a göre, Dubois diye okunuyor sanırım ama Dubois diyorum ben. Dubois'a göre emperyalizmin en büyük suçlarından biri kapitalist iktisadi sistemlerin çıkarı için yerli halkların emeğini sömürmekti. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Sovyetler Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki uluslararası rekabetin ve bunun sonucu olarak Soğuk Savaş dönemi politikalarının kökeninde de 19. yüzyıl İngiliz emperyalizminin politikalarını canlandırma amacının yattığını göstermişti. Tarihi imparatorlukların dinamiklerini ve biçimlerini araştırması bakımından Weberci çizgide değerlendirebileceğimiz Eisenstadt, The Political System of Empires, Siyasal İmparatorluklar Sistemi ve daha sonraki eserlerinde emperyal rejimleri siyasal toplumsal oluşumların tarihsel kategorilerin biri olarak değerlendirmiştir. Marksist gelenek içinde değerlendirilebilecek olan Amerikalı sosyal bilimci Immanuel Wallerstein'ın çalışmaları ise dünya sistemi teorisinde emperyalizm ve sömürgeciliğe hakim bir rol vermiştir.
Wallerstein 1995 Avrupa'da bir dünya ekonomisinin gelişiminin ilk emperyalist dalgalarından itibaren eşitsiz ve tekelci alışverişlere dayandığını iddia eder. Buna göre kapitalizm artık değerin patron tarafından işçiden alınması değil, dünya ekonomisinin bütününün artık değerine merkez bölgeler aracılığıyla el konmasıdır. Buna göre kapitalizm başından beri bir ulus devlet meselesi değil, dünya ekonomisi meselesidir. Kapitalizmin 20. yüzyılda küreselleşmeye başladığını söylemek doğru olmaz. Başından beri böyledir. Wallerstein'in çalışmalarının dayandığı tarihçi Braudel'e göre kapitalizmin belirleyici özelliği alışveriş ilişkilerinin karşılıklı ihtiyaçlara olduğu kadar eşitsiz güç ilişkilerine de dayanmasıdır. Latin Amerika kaynaklı bağımlılık teorileri de emperyal merkez ile çevre sömürgeler arasındaki ilişkiyi bu çerçevede açıklamışlardır. Günümüzde dış borç ve ticaret hacmindeki dengesizliği bu biçimde açıklamaktadır. Postkolonyal çalışmalar alanına önemli katkılarda bulunan Gayatri Chakravorty Spivak'tan da bahsetmek yararlı olacaktır. Spivak, Madun Konuşabilir Mi adlı ünlü makalesinde Foucault, Deleuze ve Derrida gibi düşünürlere değinerek sosyal bilimlerde hakim olan Avrupa merkezci yapıyı eleştirmiştir. Ona göre batılı sosyal bilimcilerin madun toplumlar adına söz alma biçimleri yanlıştır. Spivak aynı zamanda Hindistan'daki sati pratiği üzerinden kadınların postkolonyal durumdaki pozisyonlarını da değerlendirir. Ona göre madun toplumlar tahakküm altındadırlar. Özellikle bu toplumlardaki kadınların seslerini duyuramazlar. Bölüm özeti. Sömürgeciliğin özellikle Batı Avrupa toplumlarındaki iktisadi ve toplumsal yapıların gelişimindeki etkisine değindik. Oryantalizm eleştirisinin sadece kültürel boyutlarıyla değil, bu yapılarla bağlantısı açısından da değerlendirdik. Bir dünya ekonomisinin doğuşuyla kapitalizmin gelişim arasındaki ilişkiyi anlamaya çalıştık. Siyaset sosyolojisinin 8. ünitesini işledik. Altta diğer ünitelerinde linkleri var dinlemek isterseniz ve bundan sonraki linklerinde 14 ünitenin de linkleri olacak. Lütfen takip edin. Sevgiler.